Ama şimdi sizleri bir fuara götüreceğim. Avrupa'nın ikinci büyük fuarına.
Altın kaplama su armatörleri, akıllı tuvaletler, şık lavabolar, özel tasarım jacuzziler. Hepsi özel, hepsi göz kamaştırıcı. Evle ilgili aradığınız her şey Avrupa'nın ikinci büyük fuarı olan Unicera'daydı.
Ben hem kendi banyom için arıyorum, ayrıyetten inşaatımız için olabilecek alternatiflere bakıyorum. Gayet başarılı. Zaten pek çok alternatif de var yani. Her türlü aradığımızda bulabiliyoruz bence.
Tesisat İnşaat Malzemeleri Derneği, Türkiye Seramik Federasyonu ve TÜYAP organizasyonuyla gerçekleşen fuarda 300 bini aşkın ürün ziyaretçilerine sergilendi.
Banyo, A'dan Z'ye, mutfak, yani bir ev tadilatı yapıyoruz şu anda.
Evet.
Muhtemelen buradan faydalanacağız. Kafamızda birkaç şey vardı ama özellikle bu fuarı bekledik ki belki fikir değişikliğine gideriz.
2015'in en moda ürünleri ilk kez gözler önündeydi. Fuarın açılışını Eczacıbaşı Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Eczacıbaşıoğlu yaptı.
Bu sene standartların nasıl yükselmiş olduğunu Unicera'da çok net görüyoruz. Teknolojinin, en modern teknolojilerin de sanayimizde yaygınlaşmasıyla ürün standartlarında, ürün kalitelerinde çok ciddi bir yükselme oldu. Onu görüyoruz. Banyolarını, mutfaklarını yenilemek istesinler veya istemesinler, konuyla ilgili olan herkesin görmesi gereken bir fuar olduğunu düşünüyorum.
Yenilikçi olabilmişler kendi içlerinde, çünkü her yıl gelip bu fuarlara biz bakıyoruz, ziyaret ediyoruz iç mimar olduğumuz için. Yani şu ana kadar gezdiğimde güzel şeylerle karşılaştım.
Evlilik hazırlığı yapanlar, evini yenileyenler, özel tasarım meraklıları zengin ürün yelpazesiyle fuarda adeta büyülendi. Fuara ilgi büyüktü. 70 bini bulan rekor ziyaretçi sayısıyla dünyanın pek çok ülkesinden katılımcı ve ziyaretçiler Unicera'yı ziyaret etti.